Merhaba arkadaşlar, ben Bayceni Babay'ın sizlerle yeni bir seriyle karşınızdayım. Yanımda şey var.
Mert.
Mert Radmazar. Bu serinin adı ben çıkardım.
Mert.
Merdiven savaşlarından falan şey değil bu arada. Çalıntı değil. Nasıl çıktığını da açıklayacağım. Yani kafa savaşları yapacağız. Değil mi kanka?
Evet. Evet.
Başlayalım. Yani bunun kafasında duran kazanıyor. Kaç round yapalım? Kaç round yapalım?
3.
3 değil ya.
3 iyi.
Time 3 olsun hadi. O zaman kanka başlayalım.
Hadi baş.
Oynarken zaten öğreneceksiniz. Gel buraya. 1, 2, 3. Dalmak var, öldürmek var. İstediğimiz gibi dalabiliriz. Mesela şöyle yakıp arkaya dönüp böyle tokatlayabiliriz adamı.
<laughs> Ne yaptın lan?
Oğlum daha yeni geldim ha. Isınmam lazım. Of Katniss.
Oh.
Evet, kafanın üstüne çıkıyorum.
Lan yeni klavyede çalışamadım.
Bu arada Mert hasta. Kusura bakmayın.
Ay kusura bakmayın, okula falan da gitmedim yani. Kötü.
Kafaya çıkıyorum. Kafaya. Ve kafadayken adamı öldürünce 3 kere yok, bir kere adam öldürmek lazım.
Sebep.
Bir kere adam öldürünce kafada bir anda kazanmış oluyorsun. Bu da böyle bir oyun işte, biz çıkardık. Nasıl çıkardık diyorsanız şurada ben oynuyordum. Böyle arkadaşlarla falan şu kafanın üstüne çıkmaya çalışıyorduk. Sonra dedim ben niye buna bir isim vermeyelim. Bu yüzden kafa vurulmuyor. Niye vurulmuyor? Hayır. Yes.
Abi kaç can?
İlk round'u kazandım. Spam çekiyorum.
Kaç can?
Kanka 3 kat falan vardı.
Oha helal. Abi. <laughs>
Spam çektim kanka.
Tamam hadi gel.
İşte o yüzden kafanın üstünde falan durmaya çalışıyorduk. Biz de buna bir isim verdik ve kafa savaşları yaptık. <laughs> Kafa savaşları. Neyse hadi round 2'ye başlıyoruz. 1, 2, 3.
Abi.
Yanacaksın. Hayır.
Son bayağı olan.
Mert de iyi oynuyor bu arada. İyisin.
Yok lan. Abi ben de ısınamıyorum ya. Hastayım hastayım.
Oğlum benim ilk VS'mdi az önce. Yeni geldim. Ah, vuramadım. Lan envanter açtım. Lan ne yaptım lan?
Za.
Abi ayıp ama. Bana ne? Ayıp ya, bana ne?
Yapacak bir şey yok.
<laughs> Ne yaptım abi ben orada? Olsun, kafaya çıkamayacaksın. Kafaya çıksan da kafada beni kesemeyeceksin.
Göreceğiz. <laughs>
Göreceğiz bakalım.
Heh.
Kafaya çıkamayacaksın. Tığın mı?
Hayır.
Yalnız kafanın üstünde kalman lazım. Oradayken savaşılmaz. Kafanın üstüne çıkacağım. Söyleyeyim yani. Oradaki öldürürsen sayılmaz.
<laughs> Yanıyorsun Fuat abi.
Yani Fuat abi.
Hadi gel. Gel yavru kurt.
Neye geleyim abi?
Gel. Hayır yok öyle.
Geleceğim.
<laughs>
Ne? Aha vurdum lan.
İlle de geleceğim.
Vallahi vurdum.
Aynen. Dere, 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 dere. Gel lan gel. Yok öyle. Yok öyle canının dolmasını beklemek. Darari darari. Darari darari. Dattara dara dara darari. Hayır. Hayır.
Hayır.
Hayır.
Yeah.
Ya hayır ya.
Bunu da ben kazandım. Round 2'yi de ben kazandım. Bunu da ben kazanırsam video bitiyor. <laughs> Bu kadar kısa olacak.
Evet. Video bitiyor bu kadar.
<laughs> Dur şimdi hadi. Round 2. Bu arada Taha'nın PvP sonundayız.
Aynen. Tamam değil aslında.
Neyse işte hadi. 1, 2, 3.
La oğlum busladık lan seni.
Thanks.
Bir şey değil. Şimdi ne yaptın? <laughs> Lan yayı attım. Hayır.
Ha ha ha. Hayır çıkacağım.
Hayır.
Yes çıktım.
Ya burada dalmak yok.
<laughs> Yok. Oğlum o ne lan, nasıl bir kuş var?
Oha cort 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 cort. Abi onu ben bir dakika. Bir dakika abi videoyu durdurma be. Boş ver. <laughs> Ay konuşamadım.
Hadi. Yukarı geldim. Camon.
Hayır, hayır, hayır. Aa, aa. Samanyalı oyuncu. Aa, ne diyor?
<laughs> Aa sen kazandın.
Oh yendim. Yes.
Hadi gel. Öl direkt abi, spam çekme, uzun sürüyor. Öl.
Ha, ya ama ben mi kazandım? <laughs>
Ha, ilk kere sen kazandın. Ay şu an 2'ye 1 ben yeniyorum.
Ben yendim. Ha evet sen. <laughs> Abi kafam gitti.
Kafa savaştı.
<laughs>
Kafa savaştı. Kafa. Hadi gel.
Bu arada yeni bilgisayardayım ben.
1, 2, 3.
Ya abi yapma şöyle şeyler ya. Yapma ya. Yapma. Bak bu Allah.
Oğlum elim de soğuk var ya, hayvan gibi soğuk hem de. O ne lan?
Oha <laughs> söndürdüm bala bak.
Nasıl söndürdün lan?
Bilmiyorum.
Hayır.
Hızlı hızlı vurdum ve Katniss.
Hayır.
<laughs> Abi ben niye bunu almaya gidiyorum ya? Direkt yukarı çıkmadım da. Enayi gibi koşturduk.
Abi yetişemeyeceğim büyük ihtimalle. Hayır. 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 Hayır.
Yeah. Kafanın üstüne çıkıyorum.
Abi keşke dalsaydım ya. Ya <laughs> olamaz.
Kafanın üstündeyim. Dananın, dananın, dananın.
Abi bir dakika lan, elim çok terledi. Darari darari.
Dananın, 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 dan dan.
Hadi. Sakin ol şampiyon.
Don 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 don.
Allahu Akbar.
Lan.
Aa, burada dalmak yok.
Hayır lan, ne?
O zaman sen de aşağı gel.
Oğlum ya, haksızlık ama.
Hayır olamaz. La!
GGS.
Helal geldi.
<laughs> Davet 3-1 değil mi? <laughs> Evet. Aynen bitti. Gel bari bir tane dışarıda kapışalım. Sonra bitireyim videoyu, gel.
Ama gel. Lan!
Ok VS'den nefret diyorum ama yapacak bir şey yok.
Aynen. Dur bekle bir canım dolsun bari kılıç atalım.
Canım dolsun ne lan? Adamın okla canını götürüyorum, dur canım dolsun diyor.
<laughs> Abi ya. Abi. Aa!
Yanıyorsun Radmazar abi.
Radmazar değil ya, Razadasman.
Ciddi neyse. Evet arkadaşlar olsun.
Razadasman.
Evet arkadaşlar, bu videoda burada sona erdi. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Video like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.
Dur. Şunu kes. Yorum atın lütfen.
<laughs> Tamam abi, tamam. Abi videoyu kapat, ezilmeyeceğim daha fazla.
<laughs> Tamam. Görüşürüz arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Ve kamera arkası.
Bekle lan, ben daha girmedim. Sen miydin lan bana yamuk yapan? <laughs> He?
<laughs>
Sen beni öldürdün değil mi?
Evet. Videoda rezil ettim seni.
<laughs> Ezik.
<laughs>
Flash TV oyunculuğu. Bile bile videodayken öldüm sana bak, artistlik yapma bana. Açtırma şimdi benim makromu.
O makro. Oo makro dedi.
Açayım mı?
Aç lan. Evet arkadaşlar, şimdi makro ile kapışacağım.
Hayır.
Evet geri geldim, makro ile kapışmıyorum çünkü zaten makro yokmuş onda. Ben var sanıyordum.
Oh.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Hacker'ı görüyorsunuz. Bir kere bile vuramadı.
<laughs> Abi bir git ya. <laughs> Lan okla yayla adamı dalıyorum.
Gel buraya dostum.
Gel bakayım bir arena bire.
Arena bir tamam. Kamera arkasında arena kapışacağız şimdi.
Gel bakayım. Oğlum ben sinirlenince liselileri dövüyorum lan. Liselileri öldürüyorum ben. Sadece kılıç gel bakayım.
Ya bir git lan.
Ben sinirlenince üniversitelileri dövüyorum lan.
Neymiş lan sen?
Abi ah.
Vurulmuyor.
Za.
Vurulmuyor. Abi abi F'ne sok. Yeah GG's.
Lan ne oldu? Abi gel bakayım sen.
Noobs.
Sadece kılıç gel. Sadece kılıç.
İyi olta da var ama.
Hayır oğlum yok. Oğlum ben ortayı... Lan! Ama ben sinirlenince üniversitedeki çocukları dövüyorum bak he.
Vay. Oltayı niye kullanmadım?
Bak.
Sadece kılıç değil.
Sadece kılıç değil. Ah, tamam.
Hayır.
Abi çok çok büyük ya klavye. Elim yetişmiyor. Lan oğlum niye ok yay kullanıyorum?
Oğlum sadece kılıç yok dedik ya.
Niye yay kullanıyorum? Tamam.
Hayır, kamera arkasında öldürsem rezil olurum.
Ben üniversitedeki çocukları da öldürüyorum ama. Arası A G G S S.
GG.
Allah lan. Bilgisayar kasıyor oğlum.
Yine öldürürsem.
Bilgisayar kasıyor. Bir şey yapmıyorum ben.
Tabii ki oğlum. Bende de hack var zaten.
Aynen.
Şimdi öldürürsem rezil olursun. Kaçma Katniss yapayım, rezil ol.
Abi alt tarafı 300 FPS filan. Bilgisayar kasıyor yani. 4 GB RAM vermedim yani.
Neyse. Evet arkadaşlar.
Filan.
Kamera arkası yaptık. Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Yine teşekkür ederiz yani. Sağ olun. Hadi abi.
Kaç kere daha teşekkür.
Hadi öl. <laughs> 100 kere daha teşekkür ederiz.
Ya oğlum ben aslında üniversitelileri dövüyorum da anaokul çocuklarını dövmüyorum o yüzden yani.
Git lan buradan.
Sen dövmedim.
Tag Life şeyini bilseydim Tag Life koyardım da. Bilmiyorum. <laughs> Dur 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 dur. Hayır hayır. Video bitiriyorum. Evet arkadaşlar, teşekkürler. <laughs> Video like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.